Eğer bir tabletiniz veya iPad'iniz var ise N X on iki bunu kullanmaya da müsait. Yani bunu düşünerek de, e, N X on ikiyi biraz daha geliştirmişler bu konuda. Örneğin siz, e, şuradan gelip, e, dersiniz ki buradan işte ben, e, tablet, e, bu değil pardon, şuradan gelip tablette çalışacağım dersiniz ve gelip buradan hatta dört K ile destekliyor. dört K'ya geldiğiniz zaman ve OK dediğiniz zaman, e, o şekilde ikonları gördüğünüz gibi büyütüyor. Veya ne bileyim, e, touch panel, e, modülünü kullanacaksınız ve bu şekilde sizin, e, dokunmatik bir ekranda seçim yapmanızı rahatlatmak için, kolaylaştırmak için ikonları, e, gördüğünüz gibi biraz daha büyütüyor. Böylelikle parmak uçlarınız, <laughs> bazı hanım kızlarımızın parmak uçları biraz daha incedir. Böyle, e, ikonlar küçük olsa bile dokunup seçebilirler ama genelde erkek elleri biraz daha böyle tabii kalın olduğu için parmakları, e, küçük ikonlarda atıyorum S M B modülünü seçmeye çalışacak. Yanlışlıkla elle Customize'e falan dokunuyor ve yanlışlıkla yanlış komuta girmiş oluyor. E, bu durumu önlemek için işte biz, e, rol kısmından gelip Touch Panel kısmına geçtiğimiz zaman ikonları biraz daha büyütüyor. Hatta gelip biraz daha, e, özelleştirip biraz daha sadeleştirmek isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ve tekrar eskiye dönmek isterseniz user kısmı, pardon, buradan gelip default rol kısmına geçip tekrar eskiye dönebilirsiniz. Bu, e, dediğim gibi daha çok iPad ve, e, işte ne bileyim tablet, e, kullanıyorsanız N X on iki tabletinizi kurdu, yani Windows işletim sistemine sahip olan, e, tabletlerde N X on iki, e, çalışabiliyor. Ama tutup da Android'de falan kullanmaya kalkmayın. Yani olmaz. Android'i desteklemez. Windows tabanlı çalışır N X. E, o yüzden Windows, e, mod işletim sistemine sahip bir tablette dört K'nın, e, bütün özelliklerini ve tablet seçeneklerini de kullanarak rahatlıkla tasarım yapabilirsiniz.